Biraz tutmuş mu? Siz ne diyorsunuz?
Şerbeti az.
Afiyet olsun başkanım. Sana da olsun.
Sağ ol.
Kesene bereket. Hüsnü Yalın Kılıç. Lanet olsun cevap vermiyor. Ulan bu çete bu delinin numarasını yanlış mı verdi acaba?
Başkanım kartta yazmıyor mu?
Oğlum belki karta yanlış bastılar. Ya açana kadar bakacağız artık. Ya şu telefonu aç be adam.
İnsanlar ne kadar terbiyesiz. Hala gizli numaradan arıyorlar. Terbiyesiz adam. Utanmıyor musun gizli numaradan aramaya?
Doğru konuş lan. Madem gizli numaraya alerjin var, iki dakika delikanlı ulaşma telefonu.
Sen benim merakımda niye oynuyorsun ulan?
Oğlum adam gibi konuş benimle, sıkmayayım kafana deli.
Terbiyesiz. İnsanların hastalıklarıyla dalga geçmeye utanmıyor musun? Kimsin sen? Kimsin?
Benim ben, tanıyamadın mı?
Ses aslında yabancı değil.
Muro desem, örgüt desem, metropol sorumlusu desem.
Demekle olunmuyor kardeşim. O musun değil misin?
Üstüne bastın, ayağını kaldır. Lan! Lan. Oyum.
Ne var? Ne istiyorsun peşime düşmüşsün?
Kardeşim, işbirliği yapmaya geliyoruz. Kaçıyorsun bizden. Hüsnü, sana hayatının fırsatını, bilgisini vereceğim. Hazır mısın?
Nedir?
Telefonda söylenir mi lan Allah'ın delisi? Dediğim yere gel, yalnız gel. Başka deliyi peşine takıp getirme.
Ama terbiyesizlik yapacaksanız...
Bırak lan sen benim terbiyemi. NATO yolunu biliyor musun?
Biliyorum.
Tabi bilirsiniz NATO'cular sizi. Bir kere de barışın yolunu bilin. Bağımsızlık yolunu bilin. Kardeşlik yolunu bilin. Dostluk yolunu bilin. Yaz adresi.
Yazıyorum. Tamam geliyorum.
Yürü Hacı Muro, gidiyoruz. Atla lan Yıldırım.
Başkanım nereye gidiyoruz?
Yüreğinin götürdüğü ve kozmosun bizi sürüklediği yere. Atla. Ranan nananan. Başım belada. Tabancamı unutmuşum hala da. Nereden baksan tutarsızlık. Nereden baksan tutarsızlık. Nereden baksan ahmakça. Başım belada. Üzerime kan sıçramış doğarken uykularım yarıda kalmış.
Hayırdır Hüsnü? Belini mi incittin?
Ani bir hareketinizde hiç düşünmeden sıkarım.
Allah aşkına. Ne sıkıyorsun? Limon mu sıkıyorsun? Al bu kağıdı. Asit inhiritin geçeceği yer. Bu da pikapın plaka numarası. Burası da malı götürdükleri adres. Vallahi bilmiyorum Muro sizin için daha ne yapsın?
Sen bunu niye yapıyorsun? Niye örgütünü satıyorsun?
Ya illa iç işlerimize karışacaksınız değil mi? Ya bir mevzudan da uzak durun be. Örgüt benim değil mi kardeşim? İster alırım ister satarım. Sana ne?
Bence içinde bir insan sevgisi var. Kötü adama benzemiyorsun. Gel teslim ol.
Lanet olsun bütün yüz hatlarıma yayılıp delilere bile gözüken içimdeki insan sevgisine. Bir devrimci ölür ama asla teslim olmaz. Gel sen devrimci ol.
Çok yoğunum, işim var.
Dünya işi kardeşim biter mi? İnsan bir teşekkür eder. Deli! Niye gittin tütüne? Gel beraber kaçalım. Bak gidiyor makine. He.
Tekrar görevi ne zaman devralacaksınız?
O hain, işbirlikçi, ajan lideri devirdikten sonra. Biliyorsun ki Yıldırım, devrim devirmekten geliyor.
O zaman başkanım, nenemin dediği gibi boyu devrilsin o herifin.
İnşallah Yıldırım.
İnşallah başkanım.
Yani inşallah derken I hope so.
Hepsi o.
Yani umarım.
Olur.
Madem o bize teşekkür etmiyor, o zaman biz ona teşekkür edelim.
Kim başkanım?
Seninki.
Benimki.
Deli. Lanet olsun en nefret ettiğim şeyi yapıyor. Telefonuma cevap vermiyor terbiyesiz. Açsana şu telefonu kardeşim. Deli. Niye gittin tütüne? Gel beraber kaçalım. Bak gidiyor makine. He? Hadi Hacı Muro, hadi oğlum, hadi oğlum göreyim seni ya.
Başkanım gaza bas, gaza bas.
Sus Çetin sus. Zaten kafana sıkasın var, sus.
Başkanım, ben size olan sadakatimden dolayı örgütteki kariyerimi yaktım. Siz bana ne yapıyorsunuz?
Kariyer mi? Çocuk da yaparsın kariyer de değil mi? Terbiyesiz.
Nasıl?
Konuşma lan.
Ya lanet olsun deli, aç şu telefonunu ya, aç ya.
Aa, yavaş, yavaş. Ne yap?
Emredersiniz efendim. Alo. Tuncay Bey'in emriyle bakıyorum. Yoksa senin gizli numarana ölsem bakmam Muro Efendi.
Başkanım, bizi bu dağ başında kurda kuşa yem edeceksin. Nereden buldun burayı?
Çeto, bulmadım kendim yaptım. Başkan olmak sadece taktik ve strateji üretmek demek değildir. Gerektiği zaman kaçacak delik de bulmaktır.
Başkanım, gerçek bir metropol tilkisiymişsiniz.
Bırak lan yağcılığı. Hacı Muro'yu al, görünmez bir tarafa çek. Hadi.
Başkanım, biz burada ne kadar kalırız sence?
Niye Çetin'im? Beğenemedin mi kırsal şartları?
Başkanım, ortopedik yatağa alıştıktan sonra zemin sert geliyor.
Ben seni burada dikenler içinde yatırırdım ama... Lanet olsun benim içimdeki insan sevgisine.
Ah, başkanım, burayı niye yaptın?
He. Emekliliğimde ezilen halkımız için burada domates yetiştireceğim.
Yazın mı? Başkanım, bir yerden gidip kebap mebap yaptırsaydık. Yıldırım arkadaş alışık değil böyle durumlara.
Ezme salata niyetini ezerim seni Çeto. Bu gece buradayız. Sabaha kadar nöbetleşe uyuyacağız. Yıldırım arkadaş alışacaksa alışacak, alışmayacaksa da...
Ben alışırım başkanım. Her şeye alışırım.
Aferin. Tebrik ederim. Devrimci sadece kendi rahatının peşinde değil, bütün ezilen halkının rahatının peşindedir.
Biz rahat etsek başkanım, halkımız da rahat eder belki ama...
Çeto, senin oturduğun yerde taş mı var, bir yerine mi batıyor? Nedir derdin?
Başkanım, inanmayacaksın ama ben televizyon açık olmadan uyuyamıyorum.
Tamam Çetin, nasıl bir program istersin? Yıldırım arkadaş sana burada canlandırsın.
Borsayı takip etmeden yatamıyorum.
Lan gece borsa mı kalır?
Amerikan borsası, Japon borsası. Başkanım, kapitalist zihniyeti adım adım izliyorum. Düştüğünde ezilen halkımız adına seviniyorum. Çıktığında lanet olsun diyorum.
Lanet olsun senin içindeki bu burjuva özentisine. Demiyorsun ki kırmızı noktalı programları seyrediyorum. Terbiyesiz.
Kırmızı nokta mı kaldı başkanım? Şifreli şifreli.
Terbiyesiz. Ahlaksız.
Şerefsiz Muro bizi pusuya düşürdü.
Şerefsiz senin adındır, terbiyesiz. Oğlum ben niye pusu kurayım? Yerin altındayım şerefsiz.
Başkanım o zaman kim bize pusu kuranlara pusu kur?
Ne bileyim be.
Etraflarını sarın! Etraflarını sarın!
Başkanım, taktik mi strateji mi kurtaracak? Kim kurtaracak bizi bu işten?
Konuşma lan. Kozboza sığının diyorum, başka bir şey demiyorum.
Yıldırım, İhlas'ı biliyorsan sesli oku.
Üç kere oku ama içinden oku Yıldırım. Yani yerimiz belli olmaz.
Başkanım.
Komprador uşağı Bulut Yalçın. Bir sen varamadın buranın farkına, bir de Gülhane'deki ceviz ağacı.
Başkanım, şimdi bizi burada kim vuracak? Baş Memati ile Bulut Yalçın mı yoksa dışarıdaki örgütçüler mi?
Vay. İçeridesin diye dışarıdakiler örgütçü oldu değil mi Çetin Bey? Lanet olsun sana.
Başkanım bizi öldürmeye gelene hoş gelsin mi diyelim?
Konuşma lan.
Başkanım, ben diyorum ki çıkalım çatışalım.
Nereye kadar çatışma Yıldırım, nereye kadar? Bir oturalım, bir konuşalım, bir diyalog kuralım, bir empati deneyelim, yok. Nereye çatışıyorsun Yıldırım? Kafanı uzattığın an kafana sıkarlar. Onlar sıkmasa dışarıdakiler sıkar.
Anladım başkanım.
Anladım başkanım.
Ne söyleyecek acaba başkan, çok merak ettim.
Çık sor Çetin, hem içerisi biraz hava alır. Otur lan.
Başkanım, bu yukarıdakiler düşmanımızın düşmanı olduklarına göre bizim dostumuz değiller mi?
Ee Yıldırım?
Kendimce bir çözümleme yaptım başkanım. Onları da bu sınava alsak mı acaba? Hepimize yetecek kadar barbunya var nasıl olsa.
Devrimcinin asla devrimciden başka dostu olmaz Yıldırım. Kardeşlik türküsü söylenecek zaman değil şimdi.
Peki başkanım.
Rezil.
Bir bilmecem var çocuklar. Dur Çeto, hemen atlama öyle nedir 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 diye. Düşmanımın düşmanının düşmanı benim neyimdir?
Neyindir başkanım?
Yemin ediyorum bunu büyük liderlerin bile çözemezdi. Dışarıdan sıkanlara, daha dışarıdan sıkanlar kim?
Başkanım ben meraktan ölüyorum. Bir çıkıp baksak ya.
Bu sefer de sana konserve kutusu mu batıyor Çetin? Ben senin derdini anlamıyorum ki. Devrimcinin demir gibi iradesi vardır. Meraktan ölsen de, gebersen de, dışarıdan her kurşun sana gel gel dese de gelmeyeceksin. Buradan dışarı çıkmayacaksın Çetin.
Tamam başkanım.
Sakın.
Başkanım sanırım gittiler.
O zaman çık bak Çeto.
Yıldırım çık bak.
Emredersin başkanım.
Otur lan. Tabii Çetin tabii. İt ite, ite kuyruğuna. Ben bakarım.
Başkanım temiz mi?
Temiz Çeto temiz. Heh. O kadar mermi yağdı, bir tane emperyalist ölmedi. Ulan bu mermiler bile güdümlü. Kime gireceğini biliyor. Nerede bir gariban var gidip onu vuruyor. Nalet olsun.
Başkanım, burada bir tanesi yaşıyor.
Dur can çekişmez.
Şşş! Çeto! Dur lan! Şşş! Kime diyorum lan ben? Ne yapıyorsun oğlum?
Başkanım, örgüt çatışma talimatları gereği yaralı bırakmak suçtur.
Başlarım lan senin talimatına da çatışmana da. Dur bakalım. Hele soracağımızı soralım bir. Devrimci kokumuz her tarafa mı yayılıyor nedir? Allah'ın delisi yerimizi açık etti.
Başkanım şimdi.
Başkanım günaydın.
Günaydın başkanım.
Ben size dışarı çıkmayacaksınız demedim mi lan? Şerefsizler. Ne lan bu yumurtalar, domatesler?
Dışarı çıkmadık ki başkanım. Devrim adına yan komşunun kümesindeki yumurtalara el koyduk. Gelirken de tarladan domatesler, biberleri aldık.
Yağı ekmeği nereden buldunuz?
Bakkal telefon açtım başkanım, getirdi.
Bakkalı. Bakkalın telefonunu nereden buldunuz?
Komşudan başkanım.
Lan sorana kadar yağı da ekmeği de oradan çalsaydınız. Şerefsizler.
Başkanım yapmayın, aşk olsun. Devrimci çalar mı?
Ulan bu devrimciliği bir paket margarine sattınız ya. Gün gelecek bunun hesabını sizden soracağım ben. İnşallah çaya el koymuşsunuzdur.
Başkanım, ilk çaya el koyduk.
Aferin, tebrik ederim. Peki, aranızda önderliğe nasıl ulaşacağımızı düşünen oldu mu?
Başkanım onda ne var? Yan komşunun telsiz telefonuna el koyar, istediğin yere ararız.
Ahlaksız. Dağıtma lan sarısını.
Tamam başkanım.
Çatalımı değiştir. Ver lan domatesleri, çay koyun, başkanım ben.
Başkanım.
Yavaş oğlum, ne yapıyorsunuz? Elma mı yiyorsunuz, makineli tüfekle mi atıyorsunuz belli değil.
Başkanım televizyon açsak sesi belki bastırırdı.
Peki, senin içindeki vahşeti nasıl bastıracağız Çetin?
Devrim terbiyesiyle başkanım.
Peki televizyonda devrime dair bir terbiye yayınlandığını gördün mü hiç?
Belgesel bakardık başkanım. Yani benim uykum geldi, yatmak istiyorum.
Çetin, o elmayı sokarım boğazına, ebediyen uyursun. Terbiyesiz. Laf anlatıyoruz burada. Sanki bin yıldır uyumamışsın gibi. Anam.
Başkanım, bari bu gece örgüte dönsek.
Devrim bir süreçtir Yıldırım. Devrim bir süreçtir. Bırakalım örgüttekiler bir geceyi daha uykusuz geçirsinler. Bunlar ne zaman gelecek? Ne zaman başkanlık makamı dolacak diye. Anam. Lan. Aklından bile geçirme. Koy onu yerine. Bu ne?